Merhabalar krallar, hepinize selamlar. Bugün yeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünün dördüncü videosu arkadaşlar. Bugün arkadaşlar dördüncü video olarak da adı neydi bunun? Parkour Simulator oynayacağız. Bazen adlarını unutuyorum ya. Bu oyunda arkadaşlar parkur yaparak mesela bakın. Ha, bakın Spiderman oldum. Spiderman, Spiderman. <laughs> Spiderman oluyoruz. Parkur yaparak hızımızı geliştiriyoruz arkadaşlar. Mesela bakın ben bir hız alıyorum. Spiderman. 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 İkili zıplama var mı? Bu slate'de kayıyor. Kayıyorum. <laughs> Şimdi biz gidelim gidelim. Koş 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 koş. Burada 5 XP var. Hemen alalım. Aslında ben arkadaşlar şey seçecektim. Çekecektim. Magic Simulator çekecektim ama çekemedim arkadaşlar bir türlü. Uygulama kayboluyordu ama arkadaşlar ben orada bir tane kutu açtım. 7500'lük kutudan bir tane açtım. Ve ikinci bölgede geçtim arkadaşlar. 7500'lük kutudan da arkadaşlar bana şey çıktı. Frozen çıktı. Alan vuruyor ve arkadaşlar 40.000 vuruyor. 40.000 diye 40 vuruyor. 40 vuruyor yani arkadaşlar. Ama arkadaşlar iki seviye oldu. İki seviyesinde de 75 vuruyor. Yani bayağı güzel. İşte ben şimdi böyle yapıştım böyle Spider-Man, Spider-Man tutunmadan kaydım. Çok başarılıyım ben bu konuda. Tutunmadan kayabiliyorum. Alacağım onu. Güzel hızlanmışız. Şu XP alabilir miyim acaba? 5 XP veriyor ya. Gel buraya. Düz duvara tırmanabilir miyiz şöyle? Hadi, hadi tırman. Tüh be, tırmanılamıyor. Peki böyle yukarı çıkılabiliyor mu? Mesela böyle böyle yukarı yukarı çıkılamıyor. Yarışa tabii gitmeyeceğim çünkü ben daha yeni başladım oyuna. Aa, yerde 5 XP var. Şu 5 XP'yi de alayım. Sonra buradan kayarak. Oo, çok güzel kay. Oo, çok güzel. Flash olduk. Flash oldum. Aldım onu da. Güzel güzel, koş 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 koş. Oo, şu duvarlarda da varmış. Bu ne işe yarıyor? Aa, geri fırlatıyor. Hop. Of, çok hızlıyım. En fazla hızım bu kadar arkadaşlar. Bu kadar en fazla hızım. Uhu, böyle çok hızlanıyorum. Şunları alalım. Hop. Jet. F-16'yım bildiğin ya. Koş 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 koş. Arkadaşlar ben şu halkayı alana kadar siz arkadaşlar videoya like atın ve kanalıma abone olun ve şunu alana kadar alabilirsen tabi. Videoyu durdurup like atıp ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu oyunda hızımız geliştikçe parkurlara da gidiyoruz. Mesela şimdi benim hızım birkaç olsun. Kod var mı diye hemen bakıp geliyorum arkadaşlar. Hiç kod bulamadım maalesef. Tamam, kod vardır ya ben.
Bu tarafa doğru gidiyor. Koş. Bu yeşiller of 25 XP veriyor. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Aa şu orada var, orada var. Beni bekleyin gel. Oh yeşil, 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 yeşil. Gitmiyor. Aha dediğim parkurlar açıldı arkadaşlar. Bakın 500 hız olduğumuzda buradaki parkur açılıyor. Ve biz ilk önce bunu yapalım. Arkadaşlar bakın burada parkurlar var. Bu parkurları geçerek biz XP kazanıyoruz galiba. Şimdi geçelim şöyle. Huu. Zigzaklar yaparak gidiyorum. Zigzag. Ha. Koş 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 koş. Bakın duvara tırmanabiliyoruz. Burada gösteriyordu duvara tırmanmayı. Ben çoktan biliyorum ama. Şimdi burada hızlı zıplamalıyım. Hızlı zıplamalıyım. O yüzden hız alacağım. Sonra zıplayacağım. Hayır, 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 hayır. Abi çıktım bir de ya. Yok artık, bir de çıktım. Gel bakalım. Gel bakalım. Şimdi böyle hızlan. Sonra gel bir daha hızlı. Üstüne bir daha hızla. Sonra gel bir de buradan kay. 260 İbre sona vurdu. Gene zigzaglar yaparak gittim. Şöyle hız aldım. Buradan zıpladım. Run. Bak dur şurada, dur dur dur. Buradan bu sefer zıplayacağım. Hız al. Zıpla. Hız al, zıpla. Hız al, zıpla. Hop. Kız 40 XP. Efsane. Yaptık ya biz bunu. Aa, green açıldı. Ama ne oluyor? Nelere girdim ben ha? Tak bunu. Taktın mı acaba? Taktı galiba. Bakayım mı? Taktı. Aa, arkamda yeşilli yeşilli şeyler çıkıyor. Şimdi geç buna. Oo, karlı kış bölgesi. Niye bu kadar yavaşım? İlk bölgede daha hızlıydım. Ne oldu be? Bir dakika. Bana bir şey oldu galiba. Dur yarışa gideyim. En azından kurtuldum. Kurtuldum ama kazanacağımı da çok sanmıyorum. Galiba bu adam benden daha güçsüz. Ben kazanır mıyım acaba yarışı? Aynen, adam benden daha kötü. Ben yarışı kazanırım. Yay! Şöyle uç. Şöyle bir uçuş. <gasps> Ya kazanırım dediğim ama. <laughs> Orada bitiyor, orada bitiyor, orada bitiyor. Orada bitiyor. Şunu al hemen. Da zıplar mıyım? Zıpladı ya. Tamam şöyle. Ne oldu? Ya abi beni ne yaptı? <laughs> Ya abi tam kazanıyordum. Siz de gördünüz. Tamam, bundan sonraki yarışa katılacağım ve kazanacağım. Ne oluyor ya bana? Abi bugün tüm aksilikler de beni buluyor.
Şundan gitmeyeceğim. İkincisinden gideceğim. Çünkü o ilki bayağı bir... Ya ne oluyor? Hiçbirinden gitmeyeceğim. Bak o adam kazanmış ya. Normalde ben kazandıydım. Neyse. Ama şimdi ben buradan geçemem ki. Geçer miyim acaba? Geçer miyim ki? Geçtim. Bundan geçsem mi acaba? Hadi geç. Hop tamam. Buradan geçsem mi? Hadi geçtim. Tamam dur burada. Run. Dum. Koş. Uç. Oy bir dakika. Ya of ya. Şunun hiçbirinden geçmeyeceğim. Oraya gitmem de bir yıl sürüyor. Kaya kaya gideyim bari. Uhu, kayıyorum ben. Bu kaymak ne işe yarayacak acaba? İleride yarar işe. Hop bir şöyle bir zıplama aldım onu. Şimdi şöyle bir... Hayır. Duvara çık. Çık duvara. Duvarda Spiderman gibi koşuyoruz. Gene geldim buraya. Run. Dün. Hayır. Heh, güzel. Hop hop hop. Güzel. Geç bakalım şuradan. Gene zigzaglar yaparak geçiyorum. Abi. Hop. Geç. Hayır. Heh. Dur hemen şunu bir alayım. Hemen şunu bir alayım. Al bunu bakalım. Gitti yarış. Yarışa katılıp onu alıp yarışa katılacaktım ama gitti. Ben yeni trail aldım mı? Snow trail. Almamışım, almamışım. Robux'lu varmış bir tane. Neyse şimdi benim kaç hıza ihtiyacım var diğerine girmek için? Bir yarışa girip kazanacağım ya. 25 XP al. 25 XP bir de al. Bir sonraki için 1000 istiyor. Ben bunu yapacağım gene. Ben gene bunu yapacağım. Güzel veriyor çünkü. Kaç? Run. En fazla 43.5 HMP. MH o ne be? İşte en fazla 43.9 hızım olabiliyor. Biraz önce 8'di, şimdi 9 oldu. Run. Şunlardan birini alsam bari. Heh, aldım. Hop. Gene zigzaglar yapa yapa gidiyorum. <laughs> Tamam. XP yapmayacağım artık. Şöyle bir. XP ne be? Espri. XP. Ya unuttum. Ne o? Aha 1000 olduk. Olduk 1000. Ne diyor? As F Sihirbaz Kral bilmem ne bilmem ne dedi. Bilmem ne bilmem ne demedi tabi de. <laughs> Ne dediğini anlamadım. Hop hop hop. Oyunda ikili zıplama var. <laughs> Ben çoktan fark ettim ama yeni söylüyorum. Aa, köpek balığı. Merhaba. <laughs> Köpek balığı. En fazla bu zıplamalar yaparak gittiğimizde arkadaşlar en fazla bir 100 hıza varıyoruz. 100 nokta bilmem ne HMP. Koş bakalım. Ben bundan güzel XP alırım. No. Ama uzundur bu şimdi, bitmez bir yıl. Ben neden hiç hız almadım? Çok garip. Ama burada alacağım. Almasa mıydım? Yok, aldım, iyi olmuş.
Hop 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 hop. Run. Bu ne biçim bir şey ya? Anam her yerden dolanıyorum. Bu ne ya böyle? Haritada böyle gezecek miyiz biz? Arkadaşlar haritayı gezmek için en iyi parkur bu parkur. Kaç verdi göremedim. Ama güzel. 140 vermiş. Çok iyi hızlandım. Run. Bana trail verdi mi bunu? 2500 de veriyormuş. Ters gitmeye çalıştım. Bir daha yapayım mı onu? Neyse dur, yarışa katılacağız. Videoyu bir yarış kazanmadan bitirmek istemiyorum. Dağlar ardında dağlara geldim. Haydi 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 alırsın, haydi haydi. Almış, yes. Şimdi koş. Aa, bu ne? 7500 istiyor. Çok fazlasın. Çok fazla istiyorsun. Hop hop. Adamın arkasından gökkuşağı çıkıyor ya. Bu ne 8000? Çok fazla. Hop. Buradan illa bir şey alınacak, o yüzden buraya çıkartıyorlardır. 20 75 XP. Ha şimdi şurada dur. 75 XP'mi alacağım ben. Neredeyse benim en son yaptığım yerin yarısı kadar. Yani o kadar. Bir şey kadar. Hadi alırsın alırsın alırsın. Aldı mı? Aldı aldı. Yes. Tabii ki de evet. Yes dedim ve yes'e bastım. Tek ben mi yarışacağım? Ben ya abi benden hızlı kişi geldi ya. Git buradan. Umarım ölürsün. Öyle. Of kazandı bana ne? Ben gidip parkur yaparım. Bu adam niye var burada? Havada kaydım. Havada nasıl kaydım? Hop. Hop. Yere kaydım. Bir sonraki bugün 2500 yapar mıyız? Bundan kasarak yaparız. <laughs> Bundan gene birkaç yıl adada gezeceğiz ama. Neyse bunu bitirip bir yarışa daha katılırız. O yarışta arkadaşlar birinci olmazsak bitiririz. Kayarak gideceğim buradan. Buradan kayarak gideceğim. Kayacağım. Run. Şöyle. Böyle bu sefer o 10 XP'leri, XP'leri falan almayacağım. Direkt hızlanıp geçeceğim buraya. Aa, burada alacağım. Hop.
Şimdi gel şuradan. Of, 360. Çok iyi. Gene bir saat adaları dolaşacağız. Vallahi güzel geziyoruz. Benim için çok serin burası. Volkanın tepesine gidiyormuşuz. Hop. Direkt ben 100 TL, 140 tane şey aldım. Hız aldım direkt. Uçtum aşağı. Şimdi hop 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 hop. Oo, buraya tepesine çıktım. Çok güzel. Dağlarda evlerin üstünde gezen Spider-Man'im ben. Gelmeyin buraya. Gelmeyin lütfen, kimse gelmesin. Kimse gelmesin. Dediğim bir kişi gelsin. O da benden ezik biri olsun. Hadi bakın başla go dedim. Başladı. Aa, benim yapabildiğim hareket. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Burada ölmek istemiyorum gerçekten. Bunu bitirip sonra videoyu bitireceğim. Bitirdim. Ne verdin bana? Ne verdin bana? Neyse şurada da bitirelim şurada. Bir şey açıldı. Ne açıldı bakalım. Ne açıldı? Var 40 tane yarış kazanmış. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.